Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Yine dolu dolu bir video. Yine gündem çok sıcak. Yine yakası açılmadık. Kulis bilgileri ve satır aralarında kaybolmuş çok önemli deliller var. Hemen başlayalım. Gündemde doğal olarak seçim var. Adaylar belirlendi ve gündemi alt üst eden gelişme Başak Demirtaş'ın adaylık açıklaması. Bu bütün dengeleri alt üst etti. Bütün hesaplar değişti. Ne oluyor? Bir pazarlık mı var yoksa perde gerisinde dönen yeni bir dizayn mı söz konusu? Buna bakacağız ama önce size aktarmak istediğim, altını çizmek istediğim başka başlıklar var. Hemen şundan girelim. Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan'ın durumu. Ben biliyorsunuz Amerika'dayım 10 yıldır ve tuhaf bir şekilde Gaye Erkan bir aydır Amerika'daydı. Daha dün döndü. Tuhaf diyorum çünkü Amerika'ya geldiği tarih Noel'den hemen önceydi. Biliyorsunuz Amerika'da Noel tatili döneminde hayat durur. Sadece AVM'ler açıktır. Alışveriş yapar insanlar, hediyeleşir. Onun dışında okullar kapalıdır, her yer kapalıdır, devlet bürokrasisi tatildedir, izindedir. Çünkü resmi olarak Noel tatilinde. Acaba o tarihlerde geldiğinde bir ay boyunca ne yaptı sorusunu hala bilmiyoruz. Tabii bir ay boyunca kalmanın maliyeti de bir başka soru işareti. Yani sonuçta gidip ucuz kıyıda köşede bir otelde kalmamıştır. Ya da yemek içmeleri fast foodçuda yapılmamıştır doğal olarak. Önemli bir soru işareti. Yani Gaye Erkan meselesi tam olarak Erdoğan rejiminin bir prototipine dönüştü. Liyakatsızlık her yerde olunca ve Erdoğan ülkeyi aile şirketi gibi yönetince çok hayati bir kurum olan Merkez Bankası da gördüğünüz gibi aile çiftliği haline geldi. Bunları zaten biliyorsunuz, günlerdir ekranlarda konuşuluyor, anlatılıyor. Ben size bambaşka bir perspektif açacağım. Şimdi Amerika'da şöyle bir kural var. Çok sık rastladığım, her yerde önüme çıkan bir kural var. O da güvenlik soruşturması. Yani şöyle söyleyeyim, bir kuruma herhangi bir yere iş başvurusu yaptığınızda CV'nizin bir kısmını güvenlik soruşturması meşgul eder. Ya da iş başvuruları kategorize edilirken herhangi bir işe girerken size o security clearance dedikleri bir statü var. Yani değişik statüleri var. En düşten en yüksek işte top secret'a kadar. Ve en son işte özellikle devletle ilgili işlerde yalan makinesine bağlanmak gibi aşamalar da var. Şimdi bunları niye söylüyorum? Şimdi Merkez Bankası çok önemli bir kurum. Çok çok önemli bir kurum. Aldığı kararlar hem Türkiye'de hem de dünyada yatırımcıları doğrudan etkiliyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nda pozisyon alacak danışman kadrosunda bile olsa pozisyon alacak insanlarla ilgili çok ciddi bir güvenlik aşamasından geçmek gerekiyor. Dünyada böyle. Şimdi Türkiye'de öyle mi? Yani şimdi pozisyon itibariyle Merkez Bankası Başkanı ile ilgili mutlaka yapılmıştır diye varsayıyoruz. Benim burada dikkat çekmek istediğim kısım annesi ve babası. İşte günlerdir sosyal medyaya yansıyor. Annesi, babası Merkez Bankası'nın işlerine karışmış, yönetim katında odaları var, korumaları var, araçları var. Merkez Bankası personeliyle yazışıyorlar, işten çıkarmalar yapıyorlar, alıyorlar, satıyorlar. Şimdi acaba Merkez Bankası Başkanı'nın annesi ve babasıyla ilgili böyle bir derecelendirme, yetki görme, bilgiye ulaşma sınırlaması yapıldı mı? Bu önemli bir konu. Çünkü Gaye Erkan Amerika'da işte en son First Republic Bank'ta çalışıyordu. Amerika'da deniyor ki işte Uğur Dündar da ölümüne savunuyor ya da bir kısım insanlar ölümüne Gaye Erkan'ı savunuyor. Peki soralım, Amerika'da siz bir banka yöneticiyseniz, hele hele Merkez Bankası gibi önemli bir yerdeyseniz yönetim katına babanızı ziyaretçi bile olarak alamazsınız. Danışman statüsünde verecekseniz Top Secret Clearance isterler. Top Secret güvenlik testinden geçmeniz gerekir. Onların da bir sürü prosedürü vardır. Nedir? İşte evraklarla ilgili evrakları görebilecek olanlar vardır, göremeyecek olanlar vardır. Her işin kendine uygun bir yetkilendirmesi vardır. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Merkez Bankası Başkanı görüyoruz ki Mehmet Ağar'ın akrabası. Mehmet Ağar deyince duruyorsunuz. Derin devlet, kirli kapaklı işler, uyuşturucu trafikleri, çökmeler, mafya savaşları. Böyle bir ismin akrabası Merkez Bankası yönetim katında. Kızı başkan ve başkanın üzerinde süreci yöneten bir baba. Acaba Merkez Bankası'nda dönen ve özellikle faiz kararları öncesinde baba bir takım bilgilere ulaşıp onları birilerle paylaşmış olabilir mi? Veya anne. Çünkü onlar da Merkez Bankası'nın işleyişine karışmışlar. Hani diyorum ya, Erdoğan rejimi işi tamamen aile şirketine çevirdiği için Merkez Bankası da doğal olarak ailenin tam anlamıyla bir çiftliğine dönmüş. Şimdi acaba burada birileri haksız kazanç elde etti mi? Hani harcadıkları lüks paraları geçtim. Bir de şöyle bir şey var. Faiz kararı, faiz kararının yüzde kaç olacağı gibi bir takım küçücük detaylar, o içeriden alacağınız küçücük bilgiler milyar dolara tekabül ediyor. Acaba babasının içerideki danışman statüsünde serbest dolaşması, annesinin işlere karışması, bir takım kritik bilgilerin daha önce bir takım isimlere sızdırılarak onların çok ciddi gelir elde etmesiyle sonuçlanmış olabilir mi? Aklınızın bir kenarında tutun derim. Erdoğan ne yapar? Erdoğan Gaye Erkan'ı da gönderir tabii ki ama işte seçime kadar sabredip etmeyeceği sorusu var şu anda. O da tamamen Bilal Erdoğan ve Erdoğan'ın devlet bürokrasisinde kurduğu yapı. Bakın, devlet bürokrasisindeki değişimi çok önemsemek gerekiyor. Bakın neden? Çünkü işte şimdi imamla kaymakamın mücadelesi, daha doğrusu kaymakamın imamı dövmesini konuşuyoruz. İmamın ifadeleri şok edici. Adam demir sopayla imamı dövüyor. Neden? İmam işte hutbenin bir kısmını okudu okumadı. Bakın burada işin doğruluğu yanlışlığı bir tarafa. Bu tam olarak yeni bürokrasiyi temsil ediyor.
Yeni bürokrasi. Devletin kayyum olarak atadığı kaymakamlar, hepsi bıyıklar aşağıda, ülkücü bıyıkları, hepsi arkasında MHP Genel Merkezi var ve yargı, soruşturma, denetim hak getire. Kapıyı kapatıyor korumaları, içeride imamı dövüyor. İşte bu yeni bürokrasi ve bu çok yaygın ve MHP'nin arkasında olduğu bürokrasi. AKP'liler daha çok paranın rantın döndüğü yerlerde ve orada da Bilal'in arkadaşları var. Türk Hava Yolları'ndan tutun Turkcell'e ve diğer bütün ballı işlere. Yani şöyle söyleyeyim, bürokrasinin ideolojik ve yönetim kısmı MHP'nin elinde, bütün para dönen işler AKP'nin elinde. Orada da Bilal bu işin içerisindeki isim. Merkez Bankası'nda mesela kritik görevlerden bir tanesinin başında Kartal İmam Hatip'ten Bilal'in bir arkadaşı vardı. Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan onu görevden almış. Aynı gün Gaye Erkan görevden almasına rağmen aynı gün geri dönüyor aynı pozisyona. Normal şartlarda Gaye Erkan böyle bir pozisyonda istifa edip gitmesi gerekir. Ben de yıllarca özel sektörde yöneticilik yaptım. Hani benim kararımdan sonra böyle bir şey gelse o gün artık o koltukta oturmamam gerekirdi. Ama Gaye Erkan duruyor. Çünkü Merkez Bankası'nın maaşları yüksek, bonusları güzel. Döner sermayesi şuyu buyu, döner sermaye değil de onların ek çok sayıda tam tanımını hatırlayamadım şu anda, o bir statüsü var orada. Ekstra bir sürü geliri olan bir yer. Doğal olarak CV'sini parlatıyor. Onun için de son derece önemli. Hele bir de oradan bir takım bilgilerin bir yerlere sızması sonrasında gelir de elde ediliyorsa o zaman doğal olarak orada kalmaya devam edecektir. Bakın buradaki en kritik nokta şu. Liyakatsızlık diz boyu, partizanlık diz boyu. Özellikle 15 Temmuz kumpasıyla Türkiye'de iş güç sahibi, birikim sahibi, iyi kariyer sahibi bütün düzgün bürokratlar tasfiye edildiği için geride böyleleri kaldı işte. Yani kaymakam dediğiniz adam gittiği yerde imam dövüyor. Yani düşünün, durum bu kadar vahim. Şimdi bu işin bir boyutu var. Ya gerçekten hani son derece enteresan bir örnek oldu Merkez Bankası meselesi. Ben az önce ifade ettiğim noktayı tekrar altını çiziyorum. Merkez Bankası Başkanı'nın babası Amerika'da kızını çalıştığı bankadan içeriye bile giremez. Bırakın yönetim katında ofis açmayı, orada işlere karışmayı. Bu da tam Türkiye özgü bir durum oldu. Burada bir şey daha dikkatinizi çekeyim Amerika'dan. Hani devletin her aşamasında liyakatsızlık diz boyu demiştim ya. İşte onlardan bir tanesi de şu. Türk-Amerikan ilişkileri çok önemli. Washington hani dünyada büyükelçilik noktasında bakarsanız bana göre bir numaradır. Hani belki Brüksel'le kıyaslanır ama yani Washington'la Brüksel'de çok kıyaslanmaz aslında. Dünya hani büyükelçilik, bir yerde büyükelçiniz olacaksa orası Washington'dur. Peki Türkiye'nin Washington'da büyükelçisi var mı? Günler geçti. Murat Mercan yaş haddinden emekli oldu. Günler geçti üzerinden. İşte 12 gün falan oldu gideli. Zaten son 15 günü Allah'a ısmarladık turlarıyla geçti. New York'ta, orada burada veda resepsiyonları yaptılar. Biliyorsunuz sosyal medya görüntüleri de yayınlandı. Eşiyle birlikte tuhaf bir veda konuşması yaptılar. Eşi orada ağladı. Niye ağladığı hala meçhul. Yani Murat Mercan'ın gideceği aylardır belli. Sonuçta adamın kimliği belli. Yani hani yaşında, kimliğindeki yaşı belli, o anlamda söylüyorum.
Ama devletteki dağınıklık, liyakatsizlik öyle bir halde ki bakın Washington'da büyükelçi yok. Yani çok önemli gündemler var. Çok önemli şeyler yaşanıyor ama Washington'da büyükelçi yok. Ne zaman gelecek belli değil. Hani bekleniyor. Kim olur? Yarın bir gün tamamen partizan bir isim mi gelir ki muhtemelen siyasi bir atama yapacak Erdoğan çünkü burası önemli bir post. Orayı yandaş önemli bir isme, kariyer diplomatına değil de gerçi zaten dışişlerinin tamamı da kariyer diplomatları da yandaş oldu. Ama sonuçta Washington'da büyükelçimiz yok. Şimdi ikinci notuma geçeyim. Bir önceki videoda darbecilerin bıraktığı izler diye bence çok önemli bir video yapmıştım. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. 15 Temmuz kumpasının delillerini gösteriyorum. Hani gerçekte darbe yapan, aslında 15 Temmuz'da darbe yaptığı iddia edilen kişiler değil, kastettiğim gerçek darbeciler, darbeyi planlayıp kurgulayıp hayata geçiren ve kamufle edenler. Buna dair çok önemli bir bilgiye daha ulaştım. Hani o videoda uzun uzun isim isim tarih tarih vererek 15 Temmuz'daki fişlemelerin kaynaklarını göstermiştim. Yani 15 Temmuz kumpasını kuranlar bu fişlemelerde açık vermişlerdi. İşte ona dair bazı yeni bilgilere ulaştım. Ve gerçekten hani biraz da tebessüm ettim. Şöyle ki o kadar acemice işler yapmışlar ki fişlemeleri yaparken, ya da buna şöyle de diyebilirsiniz, kendilerine çok güvenmişler de diyebilirsiniz. Mesela şimdi bakın 31 Temmuz 2016'da yayınlanmış bir kanun hükmünde kararname var. Yanlış hatırlamıyorsam 600 küsürüncü kanun hükmünde kararnameydi. Şimdi o kanun hükmünde kararnamede ihraç edilenler var. İhraç edilenler de şimdi ekrana bir şey getiriyorum. İhraç listesi. Kanun hükmünde kararnamenin o bölümünü. Şimdi bir tane jandarma üsteğmen 408 numarada jandarma üsteğmen, ismini söylemeyeyim ve bu kişinin karşısında şöyle bir şey yazıyor. İstihbarat Grup Komutanlığı'nda C İstihbarat Tim Komutanı. Parantez içerisinde eşi subay, jandarma asubay meslek yüksekokulu'nda çalışıyor. Parantezi kapat. Şimdi bir KHK'da bu böyle bir şey olmaz. Çünkü zaten altına üstüne bakın yok. Yani normalde KHK'da eşinizle ilgili böyle bir bilgi notu olmaz. Bu bilgi notu ne biliyor musunuz? Bu bilgi notu fişlemelerin delili. Fişlemişler. Sonra o fişlemeleri oradan bu tarafa aktarırken onu unutmuşlar. Bunu yeni fark ettim. Bir izleyicimin uyarmasıyla fark ettim. Daha önceki fişleme hatalarından çok video yapmıştım. Yani düşünün, adam yüzbaşı iken adamı fişleme yapıyorlar. Yüzbaşı KHK listesine yüzbaşı olarak koyuyorlar ama adam o anda binbaşı. Yani böyle yanlışlar da çok yaptılar ki bu adresi gösteriyordu. Burada çok önemli bir şeye daha ulaştım. Bakın bir fişleme notunda parantez içerisinde eşi subay ve falan yerde görevli diye yazdıkları bilgi notunu aynen KHK'ya koymuşlar. KHK eşiyle ilgili kendisi hani kadınla ilgili bir Şey yok orada. Ama kadın niye koyuyorlar? Çünkü fişlemeyi öyle fişliyorlar. Eşiyle, çocuğuyla, herkesle fişliyorlar. İşte bu da 15 Temmuz ihraçlarının çok önceden hazırlandığını, olayın 15 Temmuz'da ne yaptığınızda hiç ilgisi olmadığının bir başka delili. Hep söylüyorum, 15 Temmuz'da ne yaptığınızın hiçbir önemi yok. 15 Temmuz'da ne yaptığınız, ne ettiğiniz, darbeye karşı koydunuz. Bakın dün Selçuk Adıgüzel bir video yayınladı. Yurt dışındaki ateşelerin durumunu anlatan önemli detaylar var. Şöyle düşünün. Yurt dışında görevde ateşedesin, dünyanın öbür ucundasınız, başka bir yerdesiniz. Darbe emri geliyor ve siz diyorsunuz ki hayır, bu emri uygulanmayacak, bu kanun dışı bir emirdir diye talimat veriyorsunuz elçilikteki çalışanlarınıza. Sonra bu Dışişleri Bakanlığı'nın raporuna da geçiyor ama fişlemelerde, MİT'ten gelen fişlemelerde sizle ilgili başka türlü bilgi notu olduğu için darbeci olarak suçlanıyorsunuz ve tutuklanıyorsunuz. İşte 15 Temmuz böyle bir şey. Az önceki geri dönün. İktidara biat etmeyen insanları tasfiye etmek, yeni bir rejim kurmak için işte 15 Temmuz kumpasını kurgulamışlardı. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi bir kaynağım ulaştı bana. Diyorum, hep söylüyorum, benim sosyal medya platformlarının hepsinde de direkt mesajlarım, DM'lerim açık. Türkiye'de gazetecilik bitirildiği için Türkiye'de gazeteci meslektaşlar bir kısmı isteyerek yazmıyor, bir kısmı korktuğundan yazmıyor. O yüzden yurt dışındaki gazeteciler için bu önemli bir misyon haline geldi. Önemli haberleri bize atabilirsiniz, sızdırabilirsiniz diyorum. Burada da şöyle bir şeyle karşılaştım. Bir okurum bana ulaştı. Dediği şey şu: ben 31 Temmuz 2016'da yayınlanan KHK'yı yayınlanmadan önce, 15 Temmuz'dan önce görmüştüm. Yani KHK 15 Temmuz'dan önce hazırlanmış ve buradaki delil de bu ayrıntıyı paylaştı. Dedi ki bakın burada fişleme listesinin geçtiğini delili de burası. Burada ilginç bir şey daha söyledi. Dedi ki o listede KHK olarak yayınlanan fişleme listesini getiren kişi de Albay Güven Şaban'dı. O gün albaydı. Jandarmadaki fişlemeleri getirdi. O gün bir CD içerisinde Yaşar Güler Genelkurmay 2. Başkanı'na teslim etti demişti ki, dedi ki bu çok önemli bir ifşa, bir şahitlik. Yani Güven Şaban'ın o işlerin içerisinde olduğuna dair daha önce çok video yaptım. Bir önceki videoda da bunun mahkemede bile gündeme geldiğini söylemiştim. Ama şimdi bir şahit bana ulaştı ve anlattıkları çok değerli. Bu da 15 Temmuz kumpasında kimlerin rol aldığını gösteren bir başka önemli detay. Evet, üçüncü ana konumuza gelelim. Demirtaş'ın eşi, Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş aday olabilirim dedi. O bir cümle siyaseti alt üst etti. Çünkü bütün dengeleri değiştiriyor. Tabi burada düşünülmesi gereken noktalar var. Bir, bu neden böyle bir açıklama geldi? İki, bunun arkasında nasıl bir hamle var? Nereye doğru gidiyoruz? Şimdi önce şunu hatırlatalım. Seçim bir matematik hesabı. Doğal olarak herkes bir oyun peşinde. Herkes de hesap kitap yapıyor ve Kürtlerin oyu çok değerli. Çünkü hem Ankara'da hem İstanbul'da sonucu belirleyen oylar Kürtlerden geliyor. Özellikle de İstanbul'da. Dolayısıyla İstanbul seçimini kazanmak isteyen birisi o kesimi yaklaşık 300 bin oy demek. Bu oyu kesinlikle almak istiyor. Çünkü kazanması buna bağlı. Matematiksel olarak ispatlayalım hemen. Diyelim ki nedir? Bakın rakamları hemen size söyleyeyim. 31 Mart seçimlerinde İstanbul'da İmamoğlu %48.79 oy almıştı. Binali'de %48.63 almıştı. Seçim Alavere dalavere değiştirildi, iptal edildi, yenisi yapıldı. 23 Haziran seçimlerinde ne olmuştu? 2019'da İmamoğlu %54.21, Binali Yıldırım %44.99 oy almıştı. Oy farkı yaklaşık 800 bindi. Şimdi gelelim detaya. O rakamı parçaladığımız zaman neyle karşılaşıyoruz? İmamoğlu'nun 54 puanın içerisinde HDP'den gelen yaklaşık %12 oy var. İYİ Parti'den gelen de yaklaşık %6. %1-2 de tekbili seçimin iptal edilmesine tepki gösteren AKP'lilerden gelmişti. Bu seçimde onlar gelmeyecekler. Sonuçta öyle bir durum yok. Peki bu %12 oy İmamoğlu'na gelmezse ne oluyor? Doğrudan seçimi AKP'nin adayı kazanıyor. Ve İYİ Parti'nin de aday çıkardığını düşünürseniz bu seçim zaten bu haliyle AKP'nin önüne hazır olarak gidiyor. Her şeye rağmen AKP çok rahat mı? Değil. O da değil. Yani ekonomik sıkıntılar, Murat Kurum'un çok böyle pasif olması, zayıf olması, İmamoğlu'nun halihazırda önemli bir siyasi figür olması, bunların hepsi önemli. Ama matematik bize diyor ki İstanbul seçimini alacaksanız Kürtlerin, İYİ Parti'nin oyuna ihtiyacınız var. Şimdi bu çok somut bir veri. Önümüzde duruyor. Şimdi hal böyle olunca doğal olarak pazarlıklar var. Erdoğan bir takım perde gerisi pazarlıklar yapıyor ve burada oyun planı içerisinde düşünün, geçtiğimiz haftalarda durup dururken kış ortasında şehitler geldi. Normalde bu mevsimde PKK eylem yapmazdı. Bilemediğimiz, motivasyonu hala bilinmeyen eylemler var. Bir taraftan haberler.com diye internete, iktidara yakın bir internet sitesinde Öcalan'ın mesaj vereceği, silah bırakacağı açıklaması var. Yani bir taraftan iktidar cenahında bir şey pişiyor. Bunun bir ayağı da DEM Parti ile CHP'yi terör işbirliğiyle suçlamak. Hani Erdoğan ayrıştırma faaliyetini burada da sürdürüyor. DEM Parti'yi ötekileştirip CHP ile arasını açmaya çalışıyor. Erdoğan'ın oyun planı bu. Erdoğan bir şekilde bir hamle yaparak DEM Parti, Kürtlerin oyunu İmamoğlu'ndan uzaklaştırmaya çalışıyor. Kendi açısından mantıklı bir hamle. Peki Başak Demirtaş'ın bu çıkışı ne anlama geliyor? Yani şöyle düz baktığınız zaman, Aristo mantığıyla baktığınızda direkt olarak karşınıza şu çıkıyor. Başak Demirtaş'ın bu hareketi AKP'ye seçim kazandırır. Nitekim dün ve bugün yoğun bir şekilde işte Demirtaş Erdoğan'la anlaştı. Başak Demirtaş aday olursa işte efendim Selahattin Demirtaş seçimden sonra serbest kalacak. Ya açıkçası ben bunu çok ciddiye almıyorum. Yani çünkü bunca yıldır siyaseti izliyoruz. Bunca yıldır Demirtaş'ı tanıyoruz. Yani Demirtaş çok böyle pazarlıkların adamı değil. Yani çünkü bunca senedir tanıdığımız siyaset sahnesinde olan birisi. Kaldı ki böyle bir pazarlık yapacak olsa bunu bugüne kadar çoktan yapardı. Çünkü şaka değil, yıllar geçti. Düşünün yani 2016'dan bu yana cezaevinde çocukları büyüdü. Bir insanın cezaevinde geçirdiği yıllar dışarıda geçirdiği yıllar gibi değil. Bakın cezaevinde geçirdiğiniz bir ay dışarıda geçirdiğiniz dışarıdaki dönemde çok kıyaslanacak bir şey değil. Bir kere sağlığınız bozuluyor, psikolojiniz bozuluyor, ailenizi etkiliyor. Yani cezaevi hani böyle ya bir sene daha yatayım da falan gibi göreceğiniz bir yer değil. Yani bir kere beslenemiyorsunuz, güneş alamıyorsunuz, sağlıklı ihtiyacınız olmuyor. Yani cezaevi yıpratan bir yer. Yani Selahattin Demirtaş 6 sene 7 senedir cezaevinde. Böyle bir dönemde bu pazarlığı yapacak olsa daha önceden de yapardı. Açıkçası çıkıp Demirtaş'ın pazarlık yapacağını ve pazarlık aday göstermesi karşısında serbest kalacağına ihtimal vermiyorum. Burada başka bir strateji olmalı ve sinyaller de bu yönde. Burada neyi kastediyorum? Bakın şimdi Kürt seçmenin bir psikolojisi var, bir de stratejisi var. Şimdi Kürt seçmen bilinçli bir seçmen. Bu da uzun bir mücadelenin sonucunda oluştu. Yani öyle düşünün. Şimdi bakın öyle bilinçli bir seçmen ki okuma yazma bilmeyen insanlar ellerine ipi alıp Güneydoğu'da yıllarca seçim izledim. Oy pusulasının başına koyup ipin geldiği yerde partisinden emin olamadığı zaman bile götürüp oraya parmak basan bir kitleden bahsediyoruz. Yani oraya oy basan bir kitleden bahsediyoruz. Bir kere örgütlü ve motive bir yapı. Dolayısıyla bunu kullanmak istiyor. Bu son derece anlaşılabilir bir konu. Burada olayın bir psikolojisine bakmamız lazım, bir de stratejisine. Önce psikolojisine bakalım. Ya şimdi şöyle düşünün. Kürtsünüz, Kürt seçmensiniz. Kendinizi nasıl hissedersiniz? Çok anlayışla karşılanması gereken bir durum. Yani Kürtler haksız mı burada? Oturup kendimize soralım. Ya oy istemeye geldiğiniz zaman oylarınızı istiyorsunuz ama ya benim yanımda durma. Aman ayak altında gezme. Aman benim yanımda görünme. Aynı kareye girme. Aman bana işte belediye başkanı olduğum zaman taleple gelme. Ben senin oyunu alayım ama seni yok sayayım. Senin aidiyetini de yok sayayım. Hani fiziken de yok sayıyorum, aidiyetini yok sayıyorum, dilini yok sayıyorum. Ama seçim dönemi geldiğinde bana oy ver. Neden? Çünkü ben gelmezsem AKP'ye gelecek, Erdoğan gelecek. İyi de Kürt seçmen için aranızda bir fark yok ki. Hani Kürt seçmen için Erdoğan nedir? Erdoğan kayyum atıyor, seni terörize ediyor, operasyonları yapıyor, tutukluyor. İşte Selahattin Demirtaş bunca zamandır cezaevinde. Niye cezaevinde? Siyasi rehine. Başka bir sürü belediye başkanı, siyasetçi cezaevinde. Şimdi iktidar açısından böyle. Muhalefet açısından bakıyorsun, muhalefet seni yok sayıyor. Bir de CHP'nin İYİ Parti'nin içerisinde öyle faşist, öyle ulusalcı kadrolar var ki. Yani Kürt meselesi konusunda, Kürt sorunu çözümü konusunda herhangi bir düşüncesi, pratiği, icraatı yok. Olmadığı gibi kafa Erdoğan'la aynı çalışıyor. Erdoğan rejimiyle aynı çalışıyor. Şimdi şöyle düşünün. Siz Kürt seçmen olsanız ve önünüze bir seçenek geldiğinde aranızda fark göremiyorsa, CHP ile İYİ Parti ile CHP ile AKP, MHP arasında bir fark yoksa Kürt seçmen niye psikolojik olarak kendini size oy verme zorunda hissetsin ki? Bence son derece makul bir durum. Son derece haklı bir durum. Yani Kürtlerin başı kel mi diye hani bu amiyane bir tabirle söyleyeyim. Yani benim oyumu isteyeceksin ama beni yok sayacaksın. Hiçbir sorunumu çözmeyeceksin. Benim aidiyetimle ilgili taleplerimi göz ardı edeceksin. Hatta benimle aynı kareye girmeyeceksin ve üzerine üzerine gelip bir de benim ayağımın altında dolaşma diyeceksin. Sonra gel benden oy iste. Aynı şeyi KHK'lara yapıyor muhalefet. Seçim döneminde gördük. KHK'lar aileleriyle birlikte yaklaşık 4 milyonluk bir kitle.
Ve diyor ki işte CHP'si, İYİ Partisi, Deva Partisi falan. Ya işte tamam anlıyoruz, halledeceğiz, çözeceğiz ama yan yana gözükmeyelim. Niye? Çünkü iktidar bizi suçlar. Yani bu kadar basit bir mantıktaysanız o zaman siyasi parti mücadelesine girmeyeceksiniz. Çünkü iktidar sizin yumuşak karnınızı biliyor. Hani yıllardır söylediğim bir şey var. Eğer iktidarın söylemini reddetmezseniz faşizmle mücadele dilde başlayan bir şeydir. Önce iktidarın dilini reddedeceksiniz. Ve bunu yapmazsanız iktidar da sizinle oynar. Şimdi bu psikolojik boyutu önemli. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Yani düşünün, İstanbul'da yaşayan bir Diyarbakırlısınız ki yaklaşık 250 bin Diyarbakırlı var İstanbul'da. Yani düşünün, bu kadar büyük bir nüfustan bahsediyoruz. Hiçbir şekilde şehir yönetimine katkın olmayacak, seni yok sayacaklar ama senin oyunu isteyecekler. Yani doğal olarak Kürtler de hayır kardeşim ben de kendi adayımı çıkarırım. Sen beni yok sayıyorsan ben de seni yok sayabilirim deyip çıkar. Çünkü geçtiğimiz dönemin tecrübesi, tekrar söylüyorum, CHP ile AKP arasında bir fark görmedi Kürtler. Bu önemli bir psikoloji. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Ama onun dışında şöyle bir şey de var. Ha bir de şöyle bir şey düşünün ya. Şimdi siz Kürtsünüz. Kılıçdaroğlu'na ölümüne destek veriyorsun. İşte Selahattin Demirtaş cezaevinden bir tweetiyle, bir hamlesiyle, yanlış hatırlamıyorsam yürü Kılıçdaroğlu gibi bir tweet atmıştı. Ve oradan Kürt seçmeni arkasına aldı, götürdü, desteğini aldı. Ama sonra döndü protokolü Zafer Partisi ile yaptı. Şimdi bu Kürt seçmende ne tür bir psikolojiye yol açar? Ya düşünün, Selahattin Demirtaş'ın cezaevinde olmasının nedeni CHP'nin verdiği destekti. Orada hatırlayın, dokunulmazlıkların kaldırılması meselesinde CHP'nin tavrı anayasaya aykırı ama yapacağız, destekleyeceğiz falan gibi abuk açıklamalar, icraatlar yapmıştı CHP. Ona rağmen Kürtler CHP'ye destek verdi Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Artık bir yerde bardakta doluyor. Yani artık onlar da yeter artık kardeşim. Yani bizi yok sayıyorsanız. Yani şöyle söyleyeyim, CHP biraz anladığı dilden konuşuyor Kürtler. Bence de son derece haklı bir çıkış. İşin psikolojisi bence bu. İşin siyasetine geleyim. Şimdi şöyle düşünün. Erdoğan için İstanbul'u kazanmak en hayati seçimi. Çünkü daha önce iki defa İmamoğlu'na kaybetti. Bu seçimi almak için her şeyi, ama gerçekten her şeyi yapıyor. Yapmaya devam edecek. Bununla ilgili bütün imkanlarını, görünen görünmeyen imkanlarını ortaya koydu. Şimdi bu Kürt siyaseti için, Kürt siyasi hareketi için tarihi bir fırsat. Neden? Çünkü Erdoğan bu kadar sıkışmış ve ihtiyaç varken Erdoğan'la pazarlık yapmasına gerek yok. CHP'nin yanında durmaması yetiyor. Böyle bir tablo içerisinde doğal olarak DEM Parti de stratejik hamleler yapıyor. Burada pazarlık yapıyor, elini güçlendiriyor. Bu da aynı psikolojisi gibi son derece mantıklı. Yani CHP'ye anladığı dilden cevap veriyor. Siyaseten doğru bir hamle yaptığını düşünüyorum. Çünkü seni yok sayan iktidara karşı ya da muhalefete karşı ben varım, bu kadar insanım, bu kadar oyum var. Benim oyumu istiyorsanız buyurun masaya hamlesi yapıyor. Tabi burada son günlerde Leyla Zana'nın çıkışları ilginç. Erdoğan'a hitaben, hani Erdoğan'a karşı da böyle çok kibar bir dil kullanıyor. Aslında sorunun kaynağı Erdoğan ama ona rağmen kibar bir dil kullanıyor. İmralı ile ilgili o bahsettiğim haberler.com'da çıkan haber enteresan bir haberdi. Selahattin Demirtaş'ın önümüzdeki günlerde yeni bir takım hamleleri gelirse hiç şaşırmamak lazım. Çünkü Selahattin Demirtaş oyun kuruyor.
Yani şu anda yaptığı hamle İmamoğlu'na seçim kaybettiriyor gözüküyor. Ama daha seçime var. Bir oyun kuruyor ve bu oyunda dengeler değişebilir. Şöyle değişebilir. Mesela İstanbul'da Yeniden Refah'ın yaklaşık 2-3'lük bir oyu var. Erdoğan rejimi önce Yeniden Refah'la çok muhatap olmadı. Sonra bir görüştüler. Sonra anlaşamadılar. İşte İstanbul'da Yeniden Refah meclis üyesi önerdi AKP. Onlar da başkanlık istedi bazı ilçelerde. Anlaşamadılar. Bağ kopmuştu. Ama sonra dün gece sürpriz bir şekilde tekrar bir buluşma oldu. Erdoğan Yeniden Refah'ın oyuna ihtiyacı var. Onu alacak. Yeniden Refah'ta rahatlıkla hamle yapmak için, elini güçlendirmek için hamleler yapıyor. Yani özü şu, siyasette bu tip hamlelerin yapılacağı dönemdeyiz. Her türlü hamleyi görürüz. Her türlü aktör kendini sahaya koyacak ve buradan stratejik bir kazanım elde etmeye çalışacak. Bu aşamada Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden yaptığı hamle, ki cezaevinde olmasına rağmen siyasete yön veriyor. Kobane savunması da oldukça önemliydi. İtiraz ettiğim, hatta buna dair bir reddiye yazdığım bölümleri de var, ayrı bir konu. Ama Selahattin Demirtaş hem Kobane savunması hem de Başak Demirtaş'ın adaylık konusu, ki Edirne'de kendini ziyaret ettikten sonra yaptı bu açıklamayı. Bunun da istişare sonucu olduğunu söyleyebiliriz. Sonuçta her şeyle akılcı bir hamle yaptığını düşünüyorum Kürt siyasetinin, Demirtaş'ın. Tabii ki daha seçime var ve bu köprünün altından çok sular akacak. Ama şu haliyle söyleyeyim, Kürtler burada çok stratejik bir hamle yapmış oldu. Kürt seçmen hem CHP'ye hem AKP'ye çok net bir şekilde bir mesaj verdi. Hani burada net bir şekilde hani bizim başımız kel değil diyor. Mealen söylüyorum, siyasetin diliyle söylüyorum. Erdoğan'ın pragmatistliğinden faydalanıp yeni bir açılım süreci getirebilir. Kayyumları son verebilirler. Başka atılımlar gelebilir. Erdoğan bunları verebilecek dönemde, şu anda vereceği ne istenirse verecek pozisyonda. Öbür taraftan CHP'ye de bir bakıma kendilerine bir hatırlatma yapıyorlar. Yani sizinle Erdoğan arasında bir fark yoksa ben seni neden destekleyeyim? Son derece haklı, makul bir şey. Hani ben Kürtler oy işte mesela şöyle seküler beyaz Türklerde dünden bu yana şöyle bir şey var. Efendim işte Kürtler aday çıkarıyor, Demirtaş çıkacak, anlaştı Demirtaş. Ya ben bunlara ihtimal vermiyorum. Çünkü Demirtaş anlaşmış olsa daha önceden çoktan anlaşırdı. Burada bu eleştirileri de çok sağlıklı görmüyorum. Haklı bir eleştiri olarak da görmüyorum. Doğal olarak yani hem psikolojisi hem de stratejisi var. Hem stratejik olarak da hem de psikolojik olarak da ben Kürtleri haklı görüyorum. Beni yok sayıyorsanız ben sizi neden varsayacağım tepkisi son derece haklı bir tepki. Aynı KHK'lılarda da aynısını yaptılar. Siz bana oy verin ama ben sizi yok sayayım. Ayağıma dolaşmayın, gözümün önünde olmayın.
Hani böyle bir dünya yok arkadaşlar. Herkes günü geldiğinde eteklikini döker. İşte Kürtler de döktü. Ben dediğim gibi yani Kürtlerin bu çıkışını son derece stratejik ve doğru bir hamle olarak okuyorum. Şimdiki dönemde bakalım seçime kadar başka hangi hamleler gelecek. Ama her şeyiyle Selahattin Demirtaş cezaevinden bile siyaseti yönlendirmeye devam ediyor. Bu da onun siyasi gücünün bir başka göstergesi. Burada virgülü koyalım. Gelişmeler her gün değişiyor. Belki önümüzdeki günlerde günlük yayınlara da başlayacağım. Belki canlı yayınlara geçeceğiz. Ama şu haliyle analiz edilmesi gereken başlıkları kısaca özetlemeye çalıştım. Evet, abone olur, yayınları izler, yorum yazarsanız sevinirim. Çünkü YouTube sansürü her geçen gün boğazımızı biraz daha sıkıyor. Bunu rahatlatacak sizlersiniz. Bu hatırlatmayla bitirelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.